Survivor'da bu haftanın ikinci takım dokunulmazlığını bakın hangi takım kazandı. Oyun alanında çıkan o büyük kavga. Hangi iki yarışmacı birbirine girdi? Sunucu Murat Ceylan'ın zor anları. Bakın bu haftanın ikinci dokunulmazlığını hangi takım kazanmış? Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de Survivor'ı severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi Survivor'da bu haftanın ilk dokunulmazlığını kırmızılar kazandı. Fakat şuna dikkat çekmek isterim. Kırmızıların kazanmasına rağmen, yani kadınlarının da kazanmasına rağmen bir olay oldu. O da Survivor'ın başlangıcından itibaren sadece iki kere yaşandı. Almeda'nın 0 sayı alması. Geçen günkü de ikinciydi. Yani böyle şeyler 40 yılda bir olur. Ve bu yüzden mavi takım kaybetti. Fakat Almeda'nın 4'te 0 yapmasına rağmen fark ettiniz mi? Ucu ucuna kaybettiler. Almeda'nın bu basket atışını yapamayışı takımına sayıyı kaybettirmiş oldu. Erkeklere baktığımız zaman da Yusuf 0 yaptı ve ona rağmen yine de çok yakın bir şekilde kaybedildi. Yani buradaki olay şu. Dokunulmazlığı kırmızılar kazanmadı. Maviler kaybetti. Ben açıkçası Pınar'ın gidişiyle birlikte mavi takımın aşırı derecede güçlendiğini düşünüyorum. Ki zaten ilk dokunulmazda kazanabilirlerdi. Yusuf Yıldız'ın 0 yapması ve Almeda'nın 0 yapması ucu ucuna takımlarını kazandırttı. Fakat birer sayı bile alsalardı dokunulmazlık tamamen başka bir evredeydi. Ben mavi takımın Yağmur Banda'nın da söylediği gibi tamamen kemik kadroya ulaştığını, belki Sevgi ile Volkan'ın birazcık zayıf kaldıklarını, fakat yine de mavi takımın çok sağlam olduğunu düşünüyorum. Ve bu hafta doğru düzgün oyun vermeyeceklerdir. İkinci dokunulmaz da net ve kesin bir şekilde maviler kazanacak. Dünkü oyun birazcık zaten şans eseri gitti. Almeda ile Yusuf'un da 0 yapması bunu destekledi. Fakat bu haftanın ikinci dokunulmazda maviler net bir galibiyet alacaklardır. Arkadaşım sen bu durum hakkında ne düşünüyorsun? Yorumlarda yazabilirsin. Lütfen abone olmayı ve de videoyu beğenmeyi unutma.